Ben Cansu Olguner, Bahçeşehir Anadolu Lisesi'nde biyoloji öğretmeniyim. Öğretmenlik hayatına başlama sürecimle beraber öğrencilerle farklı bir vizyon geliştirme noktası ülke edindiğim noktalardan biridir. Ben öğrencilerimle normal dersin dışında pek çok ulusal ve uluslararası yarışmalarda yer alarak onlara danışmanlık ve rehberlik ediyorum. Bu tür yarışmalar gençlerin hayatlarında sadece sınav odaklı değil ama gerçek hayata da hazırlamak açısından oldukça önemli bir nokta ediniyor. Onların bu yarışma süreçleri boyunca problem çözme, yaratıcı düşüncelerini öne çıkarma gibi bilimsel yöntemle bir bakış açısıyla bakıyor olmaları oldukça önemli. TÜBİTAK ve TEKNOFEST yarışmaları özellikle öğrencilerin bilgi ve becerilerini ortaya dökmelerine yardımcı oldukları, bilimsel yöntemin nasıl uygulandığını belirledikleri, takım çalışmasıyla problem çözme yeteneklerini geliştirdikleri çok kıymetli platformlar. Dolayısıyla ben de bu süreçte öğrencilerin kendi fikirlerini ön plana çıkarmalarına, bir ürüne dönüştürmelerine yardımcı oluyorum. Daha sonrasında bunu bilimsel yöntemlerle test ederek somut çıktılar elde ediyoruz. Bahçeşehir vizyonuyla, yani geleceği şimdiden hayalleriyle şekillendiren gençler yaratmak konusundaki yaklaşımı öğrencileri her daim destekleyen bir noktada. Ben kendi adıma bu okulda olmaktan, öğrencilerim adına böyle bir okulun altında eğitim görmelerinden çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çok gurur verici bir olay.